Solcu gazete. Danimarka'da okuma oranını arttırmak için kitaplardaki yüzde yirmi beşlik K D V'yi kaldırdı. Lan ne solcusu? Esed'in beslemesi. Şimdi sana ne numarası yapıyor biliyor musun? Bunu bir genç okuyunca böyle keşke Türkiye'de de olsa falan diye. Kardeş iki bin on dokuzdan beri zaten Türkiye'de kitap K D V'si sıfır. Ayrıca da Danimarka'da K D V yüzde yirmi beş değildi. yüzde kırk dörttü. Sahtekar. Onu da sıfırlamadı. yüzde kırk dördün o on dörtlük payı vardı. Kağıt mağat meselesi. Onu kaldırdı. Gene yüzde otuza devam ediyor. Mehmet Şimşek'i koymuş oraya bir de. Sen de bunu okuyacaksın. Aa, bunların tezgahı. Bunlar hayatları bu, anladın mı? Bunların siyaseti, numarası, pisliği, yalancısınız. Millet aç diyorsunuz. Fakire fukaraya verilen yardım kartlarını gittiniz pavyonda ezdiniz. Delege pazarlığında ne açlık muhabbeti yapıyorsun, ne solculuğu yapıyorsun bana. Hadi oradan köpek herif dediğim zaman da kızıyorlar. Sen kimsin lan bu milletin garibanla ilgili konuşacaksın? İnanır mıyım lan ben sana? Sen Esed sapığının, Nusayri şerefsizinin tetikçisinin oradan gelen parayla tetikçilik yapıyorsun. Lan senin adamın pavyonda gariban kartlarını ezdi lan. Delege pazarlığı yaptınız siz C H P'nin. Pavyonda garibanlara yardım kartlarını dansözlere para diye taktınız. Eskortlara yemek parası verdiniz siz. Altı tane fahişe itiraf etti. Bunlar bana dedi yemek kartı verdiler belediye. Lan ne halkçılığı anlatıyorsun, ne solculuğu anlatıyorsun. Niye böyleler? La preste adam ezenden para alıyor bu herifler işte. Onu diyorum yani.